Toplanmamızın bir sebebi de Temel Bey ve Mukadder Hanım'a bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz efendim. Bir ömür boyu çok mutlu olun inşallah. Sağlıkla, mutlulukla yaşayın. Hep birlikte olun. Hiç ayrılmayın inşallah diyerek kına merasimimize geçiyoruz arkadaşlar. Hazır mıyız? Buyurun. Yüksek yüksek tepelere. Yalnız ağlamanız lazım burada. Evet, gelin olarak ağlamanız lazım.
Ağlamak bitmiş hocam artık.
Buyurun, oturun, oturun. Böyle çekelim şöyle.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete.